Günaydın, günaydın, günaydın. Saat kaçmış ya? Hemen bakayım dur. beş elli. Saat beş elli. on dakika sonra arkadaşlarımız gelecek. Antalya'ya gidiyoruz. Sınavıma yetişeceğim. Yaklaşık üç saat falan yol var galiba ama öncesinde e, binada hazır bulunmak gerekiyor. Biliyorsunuz sınav şeyleri gereği. Şimdi hazırız dedik. dört beş kişiyle yaklaşık bir arabada gideceğiz. Arkadaşlarımızla cümbür cemaat. Umarım güzel bir yolculuk olur. Ve dışarı çıktık. Birazdan arkadaşlarımız gelecek. Kendimize yolluk hazırladık arkadaşlar. Bir saniye. <laughs> Bim'den aldığım <laughs> V I P soğuk kahvelerle tabii ki vazgeçilmezimiz yolda bize eşlik edecek. Evet, bunun yanı sıra bir de ne aldık? Hemen gösteriyorum. Tabii ki de Lipton Ice Tea. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz hiç bilmiyorum. Sanki on yedi saatlik yola çıkıyormuşçasına. Alt tarafı iki saat, üç saat sürecek yani. Siz bir de aldığımız yiyecekleri görün. Bir torba. Neyse, bunlar da bir gelemedi. Sözde altıda burada olacaklardı. Hı. Sabah köründe bunlar da tatil yapıyor işte. Biz sınava gidelim, bunlar denize. İnşallah Türkçe bilmiyorlardır. Evet, geliyorlar. Gerçekten. Geldiler.
Çok mutlu gibi görünüyorsun.
Ama bir konuşturmadınız ya. <laughs> Neyse. İşte kendimize yolluk yaptık. Soğuk kahve. Bim'den. V I P. Ve şimdi arabaya bindik, gidiyoruz. Sıkış pıkış da olsa güzel bir yolculuk olacak, inanıyorum.
Güzel mi arabanın?
Mükemmel bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de benim olduğum her yerde şans beraberinde geldiği için araba bozuldu şu anda. Benim de tek derdim video çekmek yalnız. <laughs> Araba bozulmuş, ben de video çekme derdindeyim. Islanmış mı?
Sen at, ben toplarım birazdan.
Ne sorunu var? <laughs>
Şu an arıza var.
Ne? Kaynamış mı? Ne olmuş?
Evet. Birazcık ısınmış arkadaş.
Hararet yaptı galiba. Azime ile tanışın. <laughs>
Merhaba.
Özlemle.
Evet, mikrofonum burada.
Özlemle bir gün. Özlemle journey.
Evet. Özlem'le Journey. Evet, Azime ile de az önce tanıştık bu arada. <laughs> Beraber yolculuk yapıyoruz ve e, aynı arabadayız. Şu an araba bozulduğu için saçmalama yolunda ilerliyoruz.
Hararet yaptı.
Aynen. Aynı benim gibi. <laughs> Ben de hemen hararet yapıyorum.
Sana da su dökelim.
<laughs> İyi olabilir. Özellikle Antalya'da yaşa- yaşamak hararet yapmak için.
Sınava yetişemiyor musun bir de?
Şu an saat kaç?
Saat yedi yirmi üç.
Hmm, sınav onda.
Yetişiriz ya.
Yetişir diye düşünüyorum. üç saat değil miydi yol?
Ara Yok, normalde bir buçuk saatte gidilir ama.
Hmm. Neyse.
Öyle. <laughs>
Hararet yapmış arabamızın hararetini.
Sen sakın hararet yapma, sınava yetiştireceğiz seni.
<laughs> Yola devam ediyoruz. Fakat eğer arabada bir sorun olur da patlarsa hakkınızı helal edin arkadaşlar. <laughs> Sınav yolunda vahim son ya da sınava giderken güme gitti. Ver artık adresi. Şu anda sayın yolcularımızı bilgilendirmek için konuşma yapıyorum. Şu anda Antalya Manavgat istikametinde ilerlemekteyiz. Sayın yolcular. Aracımız yaklaşık iki saatlik bir sürenin ardından yolculuğunu tamamlayacaktır. Herkese emniyet kemerlerini bağlamalarını ve herhangi bir trafik kontrolü, polis denetimi karşısında maskelerinizi takmanızı önemli rica ediyorum. Diyorum fakat bende maske. Benim maskem nerede? Yuhum var. Yukum var. Bu trafikte sınava yetişmem asla mümkün değil çünkü on beş dakika sonra kapılar kapanacak ve the end.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Neyse, saat dört buçukta kalktığıma yanıyorum. Bu sınav için sırf.
Özlem'i sınava yetiştiremedik. Üzülüyorum.
Yetişebilirdik ama yetişemedik maalesef.
Şu an trafik biraz akmaya başladı da on dakika kaldı sınava da yani. on dakika sonra kapılar kapanıyor.
İnşallah yetişiriz ya. Yani on dakikamız var şu an.
Isparta'ya gitsin.
Bekliyordum bunu zaten. Yetişemedim. Evet arkadaşlar, sınava geç kaldık ama moralimizi bozmak yok dedik ve şu anda kale içindeyiz. Buradaki sokaklarda dolaşıyoruz. Kahvaltı yapmak için yer arıyoruz şu anda biz de. Burada güzel mekanlar var. Kahvaltımızı yaptık. Çok güzeldi. O kadar doydum ki ve size bir şey itiraf edeyim mi? En çok ben yedim. Çay bardağımdan da belli olacağı gibi. Zaten sınava geç kalmışım. Bir de benim üstümde baskı kuruyorlar arkadaşlar. Benim normal halim bu. Sınava geç kaldıysam somurtmak benim en doğal hakkım değil mi?
Sen kayıtta mısın şu an?
Evet. Somurtma diyorlar bana. Ne yapayım? Sınava geç kaldığım için Sivas halayı mı çekeyim çıkıp şurada? Dış ses bir şeyler saçmalıyor arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Oğlum şöyle düşün şimdi bak.
Kahvaltımızı yaptık. Bakın masayı nasıl talan ettik. İşte böyle talan ettik. Çünkü biz aç birer insanız. Bu arada şu anda Sultan Kafe diye bir yerdeyiz. Ee, kale içinde. Gerçekten muazzam kahvaltısı. Reçellerini ve reçellerini ve yemekleri kendisi yapıyormuş. Ee, müşterilerine çok lezzetli, çok beğendik. Biraz fiyat olarak belki öğrenci kesimini biraz zorlayabilir ama gelmeye değer diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar şimdi e, size sınava nasıl geç kaldığımı anlatıyorum. Trafik vardı çok fazla ve zincirleme kazalar olmuştu. E, o yüzden biraz geç kaldık. Kapıya son dakika gittik. Onu çeyrek geçe sınav başlıyordu. Ondan sonra gelenleri asla almıyorlardı binaya. Fakat e, yalnızca bir dakika geç kalanlar vardı ve hepsi çok isyankardı. Ben de beş dakika falan geç kaldım. Bana bakmayın ya.
Alış buna alış.
Bakma bakma. Hayır, böyle dikiliyor ya. De sadece bir dakika arayla geç kalanlar vardı. Ee, onlar adına da çok üzüldüm. Çünkü belli ki aralarında çok fazla emek veren insanlar olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü ağlamalarından belliydi. Çok fazla ağlayan bir erkek vardı orada. Yani bir erkek de kolay kolay ağlayamayacağı için duygusuz varlıklar sizi.
Kim diyor onu ya?
Ağlayamazlar. Erkekler kolay kolay ağlayamıyor.
Sen çatal çekersin, ben bıçak çekerim. Ne oldu ha?
Neyse. Sınava geç kaldık, giremedik derken ne yap- ne yapacağız diye düşündük ve Antalya merkeze gelmek istedik. Kale içini bize çok övdüler, oraya gidebilirsiniz dediler. Biz de buraya geldik, sokaklarını gezdik, çok aç olduğumuzu hissettik ve oturup kahvaltı yaptık.
Teşekkür ederim.
Buradan da bir kişi. Bu arada e, yemeklerin, kahvaltın harikaydı. Çok teşekkür ediyoruz ablacığım.
Ben teşekkür ederim. Yine beklerim buraya yolunuz düştüğünde.
E, evet. Sultan neydi? Sultan ev yemekleri miydi?
Sultan Kafe.
E, Sultan Kafe. Evet.
Ev yemekleri, evet.
Sultan Kafe'ye herkesi bekleriz. Gerçekten tavsiye ediyoruz.
Yerini tarif edebilir misin bir de? Nasıl?
Ee, burası Dönerciler Çarşısı.
Buraya nasıl gelecekler? Nerede?
Yani e, Antalya'nın merkezi oluyor. Dönerciler Çarşısı, Şemsiyeli Sokak burası.
Evet. Daha önce hiç gitmediğin bir yerde gezerken e, sinir olduğum şeylerden bir tanesini söylemek istiyorum. Mesela bir yerden geçiyorsun. Daha sonra hiç farkında olmadan oradan üçüncü kez geçtiğini fark ediyorsun. İşte tam bir hayal kırıklığı.
Yapma geçiyoruz geldiğimiz birlikte.
Buradan sonra nereye gideceğimiz konusunda çok bir fikrimiz yok ama Konyaaltı gibi yine bilinen yerlere gidebiliriz diye düşünüyorum. Hava da çok sıcak. Size az önceki bahsettiğim olay, bir yerden yüz kere geçmek. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Gezmeye ne kadar kalabalık giderseniz o kadar hüsranla sonuçlanabilir. Ee, iki kişi olsa bence daha güzel olurdu.
Sen de senle ben mi?
Herkesin kendi fikri. Mesela senle ben baş başa gelsek daha çok yani rahat ol.
Vallahi ben çok kafa dengiyim ya Özlem.
Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Karar verme konusunda çok sıkıntı oluyor.
Her kafadan bir ses çıkıyor.
Biri bir şey istiyor. O diyor ki oraya gitmeyelim. O diyor ki şuraya gidelim.
Şuraya gidelim.
Ben diyorum ki ora nere lan falan. Neyse.
Hello. Bakın ne kadar tedbirliyim. Yalnızca çeneme değil, koluma da maske takıyorum. Ama sorun şu ki bu maskenin çenemde de olmaması gerekiyor. Neyse ki kalabalıktan uzaktayım ve arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Arkadaşlarım nerede diye soracak olursanız bilmiyorum diyormuşum. Arkadaşlarımı arıyorum, kayboldum. <laughs> Bir arkadaşımız öğretmeniyle görüşmeye gittiği için onları bekliyoruz. Yoksa döneceğiz biraz sonra. Araba onlarda olduğu için şu an hemen dönemiyoruz. Bekliyoruz bakalım ne zaman gelirlerse döneceğiz. Şu an sahilde boş boş vakit geçiriyoruz.